Paya dayalı da direkt verdiğiniz paranın karşılığında o şirketin payını ya da hissesini alırsınız. Burada tabii e, ne kaç tane, yani kilosu kaç <laughs> diyeceksiniz, kaç tane hisse alırsınız. Bu tamamen değerlemeye bağlı. Örnek, çok basit bir örnek. Değerlemesi yüz lira olan e, bir şirketin bir lira karşılığında yüzde birini alırsınız. Gerçi yüzde burada çok anlamlı olmayabilir. yüz payı olan şirketin bir liradan bir payını alırsınız. Çünkü zaman içinde yeni paylar e, üretilebilir. Mesela yeni bir yatırım turunda iki yüz paya çıkarılır. Siz eğer oraya katılmazsanız, farkı ödemezseniz, ki buna rüçhan hakkı diyoruz ya da pro rata diyoruz İngilizcesi. Onu ödemezseniz sizin hisseniz yüzde yarıma düşer. Payınız ama yine bir pay olarak kalır. Ama yine bir payın bedelini ödeyerek hakkınızı yüzde olarak da koruyabilirsiniz. Borca dayalı kitle fonlama da mümkün. Henüz Türkiye'de bunun uygulaması yok ama şu var, mevzuatı var. Yani zaman içinde bunlar da uygulamaya girecek. Burada değerleme kritik kavram. Bir şirket yüz lira mı eder, bin lira mı, bir milyon lira mı, kim karar veriyor buna? Buna platform ve girişim birlikte karar veriyor. Dışarıdan değerleme yapmaya yetkili şirketler var. Bunlar kullanılabilir. Tabii eğer proje aşamasındaysa, örneğin henüz şirket yoksa o zaman bu şirketler yerine platformla girişim arasında karar veriliyor buna.